Ben gidiyorum.
Ömer!
Ömer!
Bir dakika oğlum.
Kemal amca, Kemal amca bırakın.
Sakin ol.
Abicim gel şöyle.
Gel şöyle.
Ya bir dakika ya Cemo.
Gel şöyle otur biraz. Sakin ol.
Hayır! Ömer! Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yerde.
Ya ne hayır anne? Bunu yapanların yanında mı kalacak yani?
Abi önce bir sakinleşelim. Bir enine boyuna konuşalım meseleyi ya.
Ya daha nesini konuşacağız Cemo Allah aşkına? Ulan görmüyor musun? Her şey ortada işte ya.
Kapı.
Evet.
Sakın sakın açmayalım.
Ya saçmalamayın Cemo, aç abi sen de kapıyı.
Dikkat et.
Oo.
Ömer evde mi?
Buyurun. Ömer, misafirim var.
Bak bak bak. Utanmaz gelmiş.
Aa. Zehra teyze, Kemal amca ne bu haliniz?
Bil bakalım neden bu haldeler?
Ben nereden bileyim?
İyi bak iyi. Anneme bak anneme. Bak anneme bak bak, gördün mü?
Ömer yapma.
Bak Kemal amcaya bir bak bak. Bak adamın haline bak. Bak kardeşime bak kardeşime.
Ömer ne oluyor ya?
Ömer bırak kızı.
Yok anneciğim, bu işten kurtulmak bu kadar kolay değil öyle.
Ya anlamıyorum, ne oluyor?
Ben sana söyleyeyim o zaman. O senin anan baban ya da senin tarafından yollanan o şerefsizlerin yaptıkları bunlar benim aileme.
Hayır, yalan. Yalan.
Yalan mı? Bunlar yalan mı lan? Bunlar yalan mı? yalan mı?
Ömer, yapma.
Yalan mı?
Abi ne yapıyorsun?
Bu da mı yalan?
Ömer!
Bak! Yapma! Bak anneme bak!
Kızım git buradan.
Sen nereye gidiyorsun daha?
Ömer! Cemo koş Kemal Bey.
Sibel! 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 Of ya, of ya, of ya!
Yok artık ya. Bu kadarı da olmaz ya.
Rezillik.
Ağlama canım.
Bunlar da ya çoktan hak etmişler abi. Keşke bıraksaydık da cezalarını verseydi.
Cemo!
Helal olsun!
Rezillik.
Değmezmiş be usta.
Yetişin! Aslı doğuruyor.
Allah!
Koş koş! Koş!
Benim hatam. Sizi hiç buraya gelmeye zorlamayacaktım.
Anlamıyorum. Ailem böyle bir şeyi nasıl yapar anlamıyorum ya.
Aileniz mi?
Evet ailem. Güya adam yollayıp Ömer'in ailesini, kardeşini, komşularını falan dövdürtmüşler.
Yok canım, daha neler.
<laughs> Ama Zehra teyzeyle Kemal amcayı gördüm.
Allah Allah.
Lütfen beni eve bırakabilir misiniz? Konuyu onlarla da konuşmalıyım.
Elbette ama önce biraz sakinleşseniz.
Daha buradan değil. Biraz daha ileriden girecektiniz.
Eğer mahsuru yoksa bir dakika başka bir yere uğrayabilir miyim? Tamam, tamam önemli değil. Sizi bıraktıktan sonra uğrarım. Zaten öyle yapmam daha doğru olur.
Aa, eğer istiyorsanız uğrayın.
Gerek yok.
Ya benim yüzümden siz de sıkıldınız.
O nasıl söz?
Lütfen uğrayalım.
Tamam.